Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kardeşim var, bir de kuzenim var. Adı Eslem. Brawl şey aldım. Dur, geri yazdı, bir şey çıkmıyor. Yok, çıkmıyor. Bak bunlar geldi ya, çıkmıyor. Şey yaptık arkadaşlar, hani dükkanda vardı ya yıldız şeyleriyle 2 mega kutu aç. Ona bastık, hiç gelmedi. Biliyorum yani. Tara! Tara! Tara çıktı!
Tara. Hangi Tara?
Tara çıktı!
Tara çıktı.
Arkadaşlar bu arada kuzenim oyunu bilmiyor, o yüzden hangi Tara neyse. Gizemli 5 oldu.
Evet.
Tara'yı çok istiyordum.
Uy.
Oha! Tara çıktı lan.
Tara'yı denesene. Tara çıktı.
Dur şimdi denemeyeceğim.
Hayır hayır.
Şunu da alayım. Arkadaşlar bunu da alacağım. Ama nasıl geldi lan?
Ne geldi?
Ben gelmeyecek zannettim. Evet, biraz artı bir şey gelmez.
Altı.
Ne dedim?
Arkadaşlar.
Şunu da açayım ya, ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar bir bakın. Bir şey çıkmıyor.
Ama acayip şeyler hem çıkardık hem de karakter geldi lan.
Tara.
Dur şu an.
Karakterini oynasana.
Oynayacağım.
Hı?
Dur şunu değiştir bir. Tara, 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 neredeydi tara, tara.
Tara tara tara. Ya Tara nerede? Ha şurada şurada.
Tara nerede? Hani? Heh. Ya yanlış yaptım. Hemen bunun altındaydı. Nerede lan? Hı. Uhu, Tara.
Yüzü.
Hayır.
Yüzü niye böyle ki?
Öyle yani. Öyle yapmışlar.
Arkadaşlarını bu mu yaptın?
Ya da bu değil ya. Bu şey de olmasın arkadaşlar zaten. Değerli olmasın sonra falan yani. Ben parayı bir kasayım. Şu görevi yapayım ilk. Dur var ya elmas kapmaca. Puan diyorum ya. U A I G şeyde hesaplaşma diyelim ya, elmas kapmaca. Arkadaşlar size söyleyeyim. Arkadaşlar ondan önce başka bir şey diyeceğim size. 19 aboneyiz. 20 aboneye bir abone kaldı. Abone olmayan kişi abone olur mu? Ne olur. 20 abone olacak. Arkadaşlar bizi bu arada kanalımızı toplam 700 kişi falan izliyor. Toplam izlenme sayımız 700. Lan ya niye kasıyor? Niye kasıyor?
Arkadaşlar Tara gidiyor.
Gitti.
Dur dur. Niye çekiyor ki adam? Dur dur sen. Hey. Ne dedin sen?
Evet, Tara. Tara.
Evet Tara çıktı Nisa. İşte. Nasıl bilmiyorum.
Biz yok dedim.
Evet. Allah belanı.
Şey ama Tara'ya oynuyor. Bu video çekiyor.
Evet arkadaşlar. Şu an bu arada misafirlikteyiz. Evet. Anneannem bilmediğimiz yer. Sadece anneannem gibi internet var da.
Anneannem bile değil, her yerde var.
Feride ablam gildi de.
Evimde de var.
Evet, o da kuzenimiz. Ya. Evet arkadaşlar.
Biz kazandık.
Evet biz kazandık.
Arkadaşlarımı sen seçtin değil mi?
Aa! Bununla girelim mi? Bunlar yeni mi? Allah Allah. Oo, savaş baba Nisa ya.
30 mu?
Savaşını kazanıyorum.
O kadar mı gelecek ya?
Saniye. Ama saniye istiyorum. Tekrar oyna. Arkadaşlar şöyle koyacağım da. Oo, Otis, Otis.
30 ne? Arkadaşlar 30 çıktı adamı.
La sesini duyamadık ya. Keşke yapmasaydım. Otis bir farklı Şu Otis'in.
Hangi sesini? 30 şimdi arkadaşlar.
Saldırı.
Yüklesene.
Hayırdır hayırdır hayır.
Yüklesene.
Canım gelsin mi? Arkadaşlar üstünde birisi var. O da kardeşim. Yani başka biri daha mı var orada diyebilirsiniz. Açıklamış olayım dedim.
Ben şöyle farkındaysan Nisa. Şey
Biz ne ara 3 tane şey topladınız? Bonnie niye oynamıyor ya?
Abi ben bugün seni köyde izleyemedim. Neden söyleyeyim mi? Şarj bitti.
Hadi hadi hadi. Uy, çok güzel.
Biz kazandık.
Al kaç. Hayır.
Biz kazanıyor bizi.
Karakter daha yeni ya. Normal. Dur dur. Hadi ya. Olsana canı çok yavaş oluyormuş. Neyse. Bir de menzili de yavaş artıyor.
Bir şarj karakter dersin.
Hı. Her gün gelse ama şey oyunun eğlencesi. Otis oynamak istedi.
Money.
<coughs> Bonnie mi?
Evet, oynamak istedim.
Bonnie.
Şimdi adamda Bonnie var.
Alo Cici.
Sen niye Moni dedin? Moni.
Arkadaşlar şey Muhammed
Şey 30 ya.
Ya sakın Birisini öldürüyordu.
Yapma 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 yapma. Allah'ını seviyorsan yapma.
Yok bunlarda da
Olsun.
Biz biriz. Haksızız. Baksana onlar dört.
Şu Edgar'ı nasıl öldüremedi orada? Oy. Öldü ki bu. Ölecek can azdı. Ne dedim? Ya 10 metre üstte koşuyorsun ha. İnternet çeksin diye. Keşke evde olsaydık artık. Güzel çekiyor.
Ne?
Çok güzel çekiyor oyun. Hayır, ateş ettirmiyor. Hayır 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 hayır. Son anda kurtardım. Ultim olmasaydı ama kaybettim. Bir şey olmaz. Nasıl girmiyor? Nasıl? Ya ben şey olacaktım ya.
Kaybettim.
Döverim artık ya. Arkadaşlar orada bir şey dedi de o yüzden döverim dedim. Yanlış anlamayın yani. Kötü bir şey etti.
Ana ne oldu şimdi ben ya?
Etti derken böyle.
Kaybetti, kaybetti.
Sus.
Kaybetti diye zıplasana.
Dur. Sesini azaltayım ben. Musa sus. Allah Allah. Arkadaşlar Meg benim diğer hesabımda var. Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Neyse vurduk. Tara 4.
Ya sen mi öldürüyorsun onu?
440 mı vuruyor Tara lan? Daha demin niye 440? Yo 880 mi vuruyormuş? Değişiyor yani.
Sen mi öldürüyorsun birisini?
<coughs> Şöyle bekleyeyim de canım dur.
Oo, 8 tane vurmuşsun.
Hadi bala. Yok, 8 tane şey toplamışız. Elmas.
9.
Ha, hayır. Ya uf ya.
7 oldu.
Neyse bizimkileri alsınlar, 10 olacak.
Hayır, hayır, hayır.
Onu alınca geri sayım başlıyor.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Dur dur. Ah, öldürecek Ahmet.
Niye sesini çok azalttın?
O şey videoda o zaman sesi acayip fazla çıkıyor ya, o yüzden. <coughs> Hep acayip fazla ses geliyor. Zil çaldı arkadaşlar.
Annem geldi. Annem geldi.
Neyse. Macok mu? Macok X X D X D bir şey adı.
Düşünce balonu ben açayım mı?
Şimdi. Ha.
Niye?
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatıyoruz. Yemin ediyorum karakter çıkacağını bilmiyordum ya. Zaten nereden bilebilirdim ki?
Evet. Allah bilir da.
Hayır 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 hayır. Nasıl ya? Byron.
Onların 3 elması var, bizim 2.
Bir şey olmaz.
Olmaz. Onlar mı kazansın istiyorsun?
Tamam, hayat meselesi değil ki.
Evet, 3-3 oldu. <laughs> Benim kazanmak istiyorum. <laughs>
Tamam. Kaybetmek de var hayatta. Kazanmak da.
Evet. Doğru.
Ha?
Doğru dedim.
Ha, ben de o da doğru dediğini anladım. O da doğru. Neyse ya. Hızlıca şeyimiz.
Oy biz 5.
Attım. Ben gebertti. Pişt, hayırdır hayırdır. Ortası bizim. Orta bizim. Yürü yürü git bakayım.
Ya
Bu El Bimbo nerede? El Bimbo.
şu odaya gitsek mi?
El Bimbo.
Ya anneannem gelin eve gittik mi?
Sen dur. Gidemeyiz ki. Lan dur dur dur.
Burası.
Vurma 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 vurma.
Buradayız ya.
Ha.
Yok burası.
Hayır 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 hayır.
Soyalım burası değil.
Aha. La üstümüze zıplayacak El Bimbo.
İşte biz bu evde olsak
Yemin ediyorum var ya ağlayacağım ha. Son anda gelip Uğur sus ya, neresi havada uy.
Geri sayım başlamadı. Heh, başladı. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Sen saymana gerek yok, o sayıyor.
Biz kazandık. İki elmasları var.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Ama çok güzeldi ya. Ben çünkü pek 10 dakikadan fazla video çekmiyorum ha. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet ama Party Panic'te çok saat çekmişsin.
Dedi evet, onunla çok çektim ama eskiden o kadar çekmiyordum. Yani 10 dakika daha fazla az. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi sadece bir kişi kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.